Şu görsele bir daha bakmak istiyorum ya. Brian O'Connor oturuyor abi, şaka gibi ya. Of. Vallahi duygulanmamak elde değil. 350Z yaptık. M3 GTR yapmaya çalıştık. Skyline yaptık. Ve sırada bir sürpriz araç daha var. Underground Garage'da devam ediyoruz. Bahsetmiş olduğum 3 araç da arkamızda, gerçekten ne güzel bir iş başardığıma bakıyorum. Çok güzel araçlar oldu. Taba bastım, yönetici dedim. Bugün modlayacağımız arabayı aldım. Motoru üstünde henüz takılı. Hemen ben gidiyorum, mekanik modu diyorum, montaj diyorum ve aracın bir küçük çıtırdan gösteriyor ne olduğunu. O zaman ben tab dedim, mağaza dedim. Şimdi motorumuz takılı olduğu için direkt gövde diyorum. Arka koltuk, arka koltukla başlayalım. Şimdi aile dedim, Zuma Z. Aa, bize şey. Bunu satın alalım bir bakalım. Arka tampon. Arka tampon. Stok spor, spor olsun. Ön tampon. Ön tamponu da spor istiyorum. Ama şöyle çıtırdan bakalım neler var. Evet, spor olanı seçtim. Ön kapı. İki tane spor alalım. Aynalarımız. Of, çok güzel aynalar. Spor güzel. İki tane de bundan edinelim. Egzoz sistemi takılı. Çamurluğumuz spor tabii ki de. İki taraf için iki tane aldım. Şasi var. Yakıt tankı vardır. Bagaj kapağı. Bir tane edinelim. Ne olur ne olmaz. Kaput. Spor düz. O zaman bir tane kaput aldık. Sinyal lambası. Of, çok güzel. Çok iyiler var yalnız. Şu iyiymiş. İki tane alalım. İç mekan. Lüks. Lüks dedim. Lüks hoşuma gitti çünkü diğerleri sade siyah. Lüks renklerinden dolayı harika. Hiç aynaya gerek yok. Çeyrek panel. Çeyrek panelimiz düz olmasını istediğimiz için şurada hafif bir çıkıntı var ve ben belirttiğim gibi çıkıntıları sevmiyorum. Reflektör. O aynaları. Şundan da iki tane alalım. Şundan da iki tane alalım. Montajlayıp göreceğiz. Tavan. Kabrio mu olsun? Stok mu olsun? Bence kabrio olsun. Üstü açık kalabilirdi. Aslında öyle de bir şeklimiz var. Yani tek. Yani tek. Sen gel bakalım, seni beğendim. Bunda da çıkıntı vardı. Spoiler.
Ben belirtmiştim spoiler sevmediğimi GTA videosunda ama her birinden birer tane alıp deneyeceğim. Eğer görüntüyü bozarsa tamamen kusura bakmayın, takmayacağım. Bu da olur. Arka pencere düz cam mı yoksa? Tamam, ikisinden de alalım bakarız. Ön cam. Hafif şunda yazılı stil gibi var. Normal sadesinden de alıyorum. Ve etiketimi kaldırıyorum. Buradan bana lazım olanlar. Arka koltuk değil. Hemen bakıyorum hemen. Eku, egzoz sistemi falanlar. Geç. Vites kutusu olabilir. Hemen vites kutusu. Spor manuel. Tabii söyleyeyim, bu modellerin normalde otomatik versiyonu olmadığı için manuel seçiyorum. Bir türlü seçemedim. Izgara Black line'lar için varmış. Bunda ızgaraya gerek yok. Kaput aldık, onu aldık. Egzoz ucu. O zaman bir tane şundan bakarız. Bir tane şundan bakarız. Bir tane şundan bakarız. Bir tane de şundan bakarız. Koltuk. Koltuk çok sportif olması gerekiyor. Çok sportif, çok sportif. Bence de. Bence de bu. Doğru tahmin mi ettik? Bizlerle aynı şeyi mi düşündük acaba bu kadar koltuk arasından? Hiç zannetmiyorum ama olsun. Sıra direksiyon simidinde bakalım. Çok klasik. Bunu bir videoda kullanacağım. Spoiler olsun. Bu çok BMW direksiyonu. Şu 350Z zaten. Yani en sportife yakın sensin, sen gel. Arka lambamızı seçtik. Şimdi jant ve lastik seçeceğiz. Jant bakalım bunda ne gider? Bir düşündüm. Hala düşünmek üzereyim. Bence de sen. Roland 1.05 1.13. 1, 2, 3, 4 aldım. Lastik 1.13 almıştım. Drift 1.13. Drift'e gerek yok. Normal 1.13 alalım. 4 tane mi aldım? Hazırsak montaj. Ön body kitle başlayalım. Fena değil. Çamurluğumuzu takalım. Hemen aldığından kaputumuzu takalım. Kaputu düz seçmiştik. Kaput gayet hoş. Farlarımıza bakalım. Bir tanesini şöyle montajlayacağım. Bir tanesini de şöyle montajlayacağım. Bence farları yakması ideal. O yüzden çok özür dileyerek şunu söktüm. Hemen, çünkü daha bir ayrıntı verdi. Bu reflektörü taktım. Ön camımızda Evet, böyle daha sportif oldu. Hemen kapımızı montajlayalım. Çıt çıt. Güzel oldu. Çeyrek panel ön, çeyrek panel arka, ön çamurluk. Unutmayayım. Hemen eteğimizi de takalım. Etek biraz sert duruyor. Of, şu an bir şeye benzedi. Şu an bir şeyler oldu. Hemen içerisini de montajlayalım. Lüks demiştik. Abi hiç fena durmadı. Vites kutusu manuel demiştik. Güzel. Bu tarafı açmak için kapıyı montajlamamız lazım. Taktık. Hemen şuradan direksiyon seçebiliyor muyum? Seçebilirim aslında. Evet, azıcık daha sola kaymam lazımmış. Of, şu an bir şeye benzedi işte. Roll cage gerek yok bence roll cage'e. Koltuğumuzu montajlayalım. Şuradan. Gördüğüm yeşil noktaları montajladım. Koltuk da güzel. Fena değil. Hiç fena değil. Şu yeşil noktaları da montajlayınca yan tarafında eti çeyrek panelini takalım. Etek bu taraf. Evet, kendimi de düzelttim hemen. Bagaj kapağımızı takalım. Tık tık. Vidaladık. Burası ne montajı ama bulamadım. Hemen tamponumuzu takacağız. Arka tampon. Of. Arka tampona bir şeyler oluyor. Hiç fena değil. Farlarımızı takalım. Oy, farlar daha güzel oldu. <laughs> Farlar arabadan daha güzel oldu. Gerçek mi ya? Bir yerden montajlanıyor ama seçemiyorum. Takmadığım bir yer olabilir. Kapımızı kapatıp yan aynalarımızı da takalım hemen. Aa, yan aynalar şık. Pek görseldeki gibi değil ama güzel oldu. Üstü kapatmamayı düşünüyorum. Ama spoilerımı tabii ki de deneyeceğim. Beğenmedim. Olabilir. Olabilir. Bu aklımızda kalsın. Spor olan. Çıta aslında orijinalinde var ama bir de şunu deneyelim. Bu da çok uzun. Spoiler'a çok gerek var mı diyeceğim ama bunu beğendiğim için bunu takmak istedim. Şuraya bir montajlanacak bir parça diyor sanırım. Orayı buluruz. Şimdi asıl geldik gelelim Roland 1.13'lere lastiklerimizle. O abi çok iyi seçim. İnanın çok iyi seçim. Görüyor musun bak, bak ön tarafı da takayım. Bence Biraz sanki hani kamber ayarı yapılsa hani 1.05'te olurmuş. 1.13 çok büyük kalmış olabilir ama ben bozmayacağım. Direkt bu şekilde montajlayacağım. Bence harika. Yok, çok iyi oldu. Egzoz ucunu takamadım ve tamponu ilk defa beğenmedim. O yüzden gerçekten mağazadan gövde deyip ön tampon deyip farklı tamponları da tek tek denemek istiyorum. Mesela bunu almıştık değil mi? Stoğa bakalım. Keza arka tamponda da aynı şekilde. O da içime sinmemişti. Arka tamponu da stok bakacağım. Şu sporlara da bakacağım. Şunu hiç hoşuma gitmedi zaten. Ama arka tarafta sanki bir şey takılırdı. Onu arıyorum şu anda. Yani o çıta ney? Bu arada şeylere de şunlara da bakalım. Bunlardan da ediniyorum. Tek tek değiştirip bakacağız. Ta ki içimize sinene kadar. Arka tamponla olan şeyi bulamadım. Şu çıta gibi şeyi bulamadım. Önce tamponlardan başlıyorum sökmeye. Seçemedim, seçtim. Hemen şuradan bir egzoz ucu takmaya çalışacağım. Çünkü takamadım. Egzoz ucu takamamam şaka mı? Aradım bulamadım. Tamponlarımıza bakacağız. Spor, lüksü deneyeceğim. Lüks sanki daha iyi. Duruma göre lüks takabiliriz. Lüks sanki hoşuma gitti. Spora bakacağım. Spor da güzel. Spor kalabilir. Evet. Üstü açık tutacağım. Yan etekleri sökeceğim ve buraya uyumlu bir yan etek takacağım. Şunu beğenmiştim. Bir çıkıntısı var. Ama çok belli oluyor mu? Evet, yukarıdan bakınca aşırı belli oluyor. O yüzden değiştiriyorum ve seni seçelim. Seni seçtim. Evet. Çok abartı durmuyor. Direkt açığı da tamamlıyor. Çok gayet iyi. Hemen şuradan uzandım. Şuradan hemen stok olanımızı takalım. Ön tamponlara bakacaktık. Ön tamponları sökelim. Ve yeni bir ön tampon bakalım. Hangisi olsun? Şimdi sporu takmıştık. Spordan farklı modeller de var. Şurası çeyrek dilim olanlar. Bu güzel. Bu hoş. Şu alt gözlerini de takalım hemen. Göz diyorum onlara. Hala bir egzoz ucu bulamadım. Egzoz bakacağım. Buraya ne geliyor hiçbir fikrim yok. Neden beni mekanik modundan attı? Bunu bilmiyorum ama. Ön tamponla arka tampon arasında bir eşitlik olup olmadığına bakıyorum.
Pek içime sinmeyen bir dizayn mı oldu acaba desem. Evet, görüyor musunuz hala bak. Heh, yukarıdan takabildim sonunda. <laughs> Bunu bekliyormuş. Neyse. Bu çok stok. Bunu sökelim. Evet, sökmeyi seçelim. Ha, montajlamamışım, tamam. Bağlamamışım. Sadece şu anda kontrol ediyorum. Hayır. Hadi, evet. Şu ikiliye bakacağım. Oo, çok abartı. Hayır. Çok fazla abartı. Bu o, kare olmaz. Yine stoğa kaldık sanırım. Bu olmuyor. Evet. Lüks, lüks olabilir. Lüks olacak artık. Evet, montajımızı da yaptık. Aracımız hazır. Bakalım. Evet. Bu şekilde kutu gibi bir araç oldu. Ama aslında bu araç, şu arkaya ne takılıyor hiçbir fikrim yok. Bu aracı hemen rengini yapalım. Evet, bir sallandı. Oyun sallandı ama. Araçtan çıkmayacağız tabii. <laughs> Boyama istasyonu dedim, en öne çektim. Ve bana şu rengi verebilir misin? Şöyle yap. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Olmuyor, olmuyor. Gerçekten olmuyor. Rengi yok sanırım. Hayır. Tam istediğim gibi değil. Hayır, daha kötü oldu. Gittikçe daha kötü oluyor. Hayır. Peki akrilik desek? <laughs> Akrilikte buldum. <laughs> Akrilikte buldum boyayı. Tamam, akrilikte jantlarımızı da beyaz yapalım. Ve aracın neye benzediği aslında hiçbir şey. Ama tabii ki de şu anda gördüğünüz araç ya hiç birebir değil ama Hızlı ve Öfkeli ikinci filmdeki Suki'nin S2000'i. Evet, S2000 demeye neredeyse binde bir şahit. Dördüncü aracımız olarak ya lastikleri falan araç çok komik duruyor. Şuna bakar mısın? <laughs> Ya üçü tamam da dördüncü hani. Şöyle ben ineyim artık, tamam. Evet, dördüncü aracımızda Hot Wheels oyuncaklarından alım. <laughs> Devam edemiyorum.
Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu nedir ya?
Game over, man. It's game over.